Herkese merhaba dostlar, ben Faruk Turgut. Bu videoda dolar T L kurunu konuşacağız. Son günlerdeki fiyat hareketlerine nazaran dolar T L kurunda bugünlerde sakin bir fiyat hareketi görüyoruz. Çünkü ekonomik işbirlik seyahatleri Katar tarafında devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekibi Katar ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Buradan gelebilecek anlaşmalar ve işbirlikleri neler olabilir? Bugün bunlara değineceğim. Diğer tarafta küresel piyasalarda önemli yatırım kuruluşlarının ve bankalarının Türkiye tarafındaki beklentileri ve rapor detayları mevcut. Özellikle faiz hakkında. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu geçtiğimiz günlerde ilk açıklamasında faiz indirimi için sınırlı alanımız kaldı şeklinde ifadeleri vardı ve Aralık ayı için, yani on altı Aralık tarihindeki Para Politikası Kurulu toplantısında bir indirim sinyali vermişti. Fakat Bloomberg kaynaklarından geçtiğimiz günlerde yeni bir haber ortaya atıldı. Bu da kaynaklar tarafından doğrulandı. Şahap Kavcıoğlu şu şekilde ifadelerini yineledi. Aralık ayında faiz indirmeme olasılığımız arttı. Şimdi gerçekten tutarsız açıklamalar mevcut. Burada da yatırımcıların kafası karışıyor. Bütün bu haber akışlarını ele alacağım. Bir de on beş on altı Aralık tarihinde önemli ve çok kritik toplantılar var. F E D tarafında dolar endeksini yakından ilgilendiren, faiz artışı politikasındaki gidişatı e, açıklayabilecek önemli toplantılar. Gerçekten bu bütün bileşenlerin çok önemli olduğu bir video. Dikkatle takip etmenizi öneriyorum. Öncelikle haber akışlarıyla başlayalım. Katar ile başlayalım. Katar tarafında Türkiye arasında on iki maddelik ekonomik işbirliği anlaşması imzalanacak. Bu anlaşmalar çeşitli alanlarda taşınmaz alımı, ihale, yatırım ve swap anlaşması şeklinde olabilir. Zaten bu anlaşmanın Katar'a ucuz yatırım şeklinde geri dönüşü olacak. Fakat Türkiye'nin buradan çıkarı nedir ve beklentileri nedir? Özellikle Merkez Bankası'nın yapacağı anlaşma, swap anlaşması çok önemli. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu Katar Merkez Bankası Başkanı ile görüştü. Bu görüşmeden yaklaşık on on beş milyar dolarlık bir swap anlaşması bekleniyor. Dostlar, buna kısaca özet getirmek istiyorum. Çünkü bakın, bu swap anlaşmaları Türkiye'nin hazinesine, kasasına doğrudan girebilecek veya bizim farklı alanlarda özgürce kullanabileceğimiz bir miktar değil. Yani bizim kendimize ait olan bir para değil ve vade sonunda iadesi olabilecek bir para. Elbet tabii bu e, hazineyi veya Merkez Bankası'nın rezervlerini rahatlatabilecek bir miktar olabilir. Önümüzdeki dönemlerde yeni swap anlaşmaları da gelebilir ve bunun sonucunda dolar T L kurunda kısmi gevşemeler de yaşanabilir. Ama bu gevşemeler ana yönü değiştirebilecek gevşemeler olmaz. Çünkü tekrar belirtiyorum, hazineye ve kasaya doğrudan ve direkt bir şekilde size ait olan bir para girmiyor. Bir diğer önemli mevzumuz ise on beş on altı Aralık tarihinde öncelikle F E D toplantısı, daha sonrasında Merkez Bankası'nın toplantısı mevcut. E, F E D para politikası ve özellikle faiz artışı beklentileri hakkında somut açıklamalarda bulunacak. Burası gerçekten önemli. F E D'in tutumu piyasa gidişatı hakkında büyük ve kritik bir önem arz ediyor. Çünkü F E D önümüzdeki dönemde iki bin yirmi iki yılının ilk Çeyreğinin sonlarında veya ikinci çeyreğinin sonuna doğru bir faiz artışı dönemine girerse, bunun keskin bir şekilde sinyalini verirse Türkiye tarafındaki gerçekten dövizlerde de yukarı yönlü ciddi bir hareket olacaktır ve yukarı yönlü baskılayacaktır. Bu ortamda bakın tekrar ele alıyorum. Önceki videolarda buna dikkat çekmiştim ve özellikle değinmiştim. Bu haberler ortada yokken tekrar yineliyorum. Bu konuyu bağlantılayacağım sizlere. Social General ilk çeyrekte faiz artışı bekliyor. Goldman Sachs iki bin yirmi ikide ilk faiz artışını Merkez Bankası'ndan bekliyordu üçüncü çeyrekte, fakat bunu ikinci çeyreğe çekti. Aynı şekilde J P Morgan'da Merkez Bankası'ndan şok bir faiz artışı bekliyor. Artık beklentiler buna döndü. Çünkü arkadaşlar bu bir ihtiyaç dahilinde oluşturulabilecek bir politikadan ziyade faiz artışı iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğine kadar diyorum. Benim tahminim iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreğinin sonuna kadardır ve bu da kaçınılmaz son olarak görüyorum. Çünkü politika gidişatında bakın Merkez Bankası'nın yanı sıra F E D tarafında bir faiz artışı sinyali ve somut bir şekilde girişim olursa burada T L'nin buna da dayanamayacağını ve daha da düşüş şeklinde T L değerlemelerinde hissedeceğimizi düşünüyorum. Böyle bir ortamda da zorunlu bir şekilde faiz artışı elbet tabii olabilir. Ama bu demek değildir ki on altı Aralık'ta olacak veya Ocak ayındaki para politikası kurulu toplantısında olacak. Hayır, tabii ki tutarsız açıklamalar da var. Bunları da ifade ediyorum ama bu kaçınılmaz sonu da asla ve asla unutmayalım. Peki bu kaçınılmaz sona kadar örnek veriyorum iki bin yirmi iki yılının beşinci ayında, dördüncü ayında böyle bir politikaya şok bir kararla tekrar geriye dönüldü. Bu zamana kadar dolar T L kuru ne olabilir? Biz de zaten bunu tartışıyoruz. Yani kafanızda genel resme hakim olabilmeniz adına bu arkadaki gelebilecek haber akışlarıyla öngörüleri de sizlere aktarıyorum ve belirtiyorum ki kafanızda soru işareti kalmasın. Yani Aralık ve Ocak ayında böyle bir beklenti yok ama önümüzdeki dönemlerde hem dışarıdan gelebilecek enflasyon baskısı hem F E D tarafından yeni bir faiz artışı politikası ve varlık alımlarındaki keskin azaltım ihtimalleri Türkiye'yi kaçınılmaz sona doğru sürükleyecektir diye düşünüyorum. Peki bu swap anlaşmaları ne katabilir Türkiye'ye? Tekrar belirtiyorum. Zaten dolar T L kurunda farklı bir araç olsaydı, dolar T L kurundaki grafik farklı bir araçta olsaydı hızlı giden hızlı gelir şeklinde ifadelerim mevcuttu benim. Aynı düşüncelerimi e, düzeltmelerle birlikte e, sizlere ısrarla vurguluyordum. Ama arkadaşlar bakın, dolar T L kurunda bir düzeltme bekleyebilmemiz için, dolar T L kurunda bir geri çekilme bekleyebilmemiz için buna temel piyasanın da hazır olması gerekiyor. Şu an öyle bir piyasa yok. Yukarı yönlü dolar T L kurunda önemli bir direnç aralığı var. Ona teknik olarak değineceğim. Hala orası geçilmedi. Bu swap anlaşmaları ile birlikte gevşemeler olabilir. Ekonomik işbirlikleri ile birlikte gevşemeler yaşayabiliriz ama bunun kalıcı olmayacağını düşünüyorum ve belirtiyorum. Reel piyasalarda stok sıkıntısı giderek büyüyor. E, efektif döviz kuru büyük enflasyon krizi diye nitelendirdiğimiz seksen sekiz, doksan dört ve iki bin bir krizlerinden daha da düşük seviyelerde. E, yani bu ne demek? Türk lirasının ticaret yaptığı ülkeler arasındaki alım gücü demek arkadaşlar. Reel efektif döviz kuru hane halkının alım gücü demek. Paranızın piyasalardaki değeri demek. Yani burada ne kadar kritik bir e, Türk lirası değerlemesiyle karşı karşıya kaldığımızı da sizlere ifade etmek isterim. Türkiye'deki döviz mevduatları oranları iki bin bir krizi dönemine kadar yükselmiş. Yani hane halkının dövize olan talebi giderek artıyor. Faizler düştüğünde, bunu önceden ısrarla belirttim. Faizler düştüğünde e, kredi çekip bankadan Türk lirası olarak kredi çeken vatandaş döviz talebi artması nedeniyle her döviz geri çekilmesinde biraz daha giriş yapayım mantığı ile birlikte bankadan Türk lirası olarak kredi çekiyor ve bankaya dur kardeşim ya ben gitmiyorum deyip sözleşmeleri imzaladıktan sonra al bu parayı bana döviz ver diyor. Yani bu da aslında Türk lirasını buhrana sokan ikinci etkenden birisidir. Gelelim dolar T L kurunun son durumuna. Bakın burada ekranda da görmüş olduğunuz üzere dolar endeksiyle başlamak istiyorum. Dolar endeksi doksan altı nokta elli üç seviyesinden işlem görüyor. Yukarı yönlü bu seviyeleri kırması ile birlikte dolar endeksinde yüzlere kadar uzanabilecek bir hareket görebiliriz. E, Fed'in yapacağı toplantı sonrasında dolar endeksinde kısmi olarak bir güçlenme de bekliyorum. Bunu ifade edeyim. Yani dolar endeksinde herhangi bir e, sert hareket durumu mevcut değil. Hala geçmiş videolarda e, oluşan fiyat hareketlerini tekrarlıyor ve yineliyor diyebiliriz. Hala hedefinin yüz seviyesi olduğunu söylemek istiyorum. Dolar T L kuru tarafında da durum aynı şekilde. Burada e, önemli bir direnç alanı diye belirttiğim seviyeler on üç doksan ile on dört sıfır iki sıfır üç bandıdır. Bu bölgeler geçilmeden yeni bir yükseliş hareketi göremeyiz. Yani bu seviyelerden alalım mı? Arkadaşlar öyle bir dönemdeyiz ki bu soruya teknik olarak sadece cevap verebiliyorum. Temel olarak zaten yönelim belli. Zaten bütün teknik e, veriler bizlere açık bir şekilde burada bir direnç alanı olduğunu ifade ediyor. Bakın burada on dört sıfır iki ile on üç doksan aralığı önemli bir direnç. Burayı zaten e, Fibonacci hedefi olarak görmüş ve buranın üstüne atamamış. Geri çekilmelerde de e, buranın altına sarkarsa tehlike diyebileceğim alan Kaufman yirmi bir günlük ortalamasıdır. Bu da e, on üç yirmi ikili seviyelere tekabül ediyor. Yani buralara kadar gevşemeler normaldir. Buralara kadar gevşemeler alıcıyla karşılaşır ve altına sarksa dahi bir haber akışı ile birlikte artık bundan sonraki süreçte farklı bir politika izlenmedikçe temel olarak iç piyasada, finansal piyasalarda, yani bundan sonraki süreçte bu dirençten geri dönüşlerde yeni giriş yapabilmek için takip eden arkadaşların e, fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Biraz daha yakın baktığımızda burada yükselen bir üçgen görüyoruz dolar T L kurunda. E, on üç elli beş aşağıda önemli destek. Burası kırılırsa aşağı yönlü geri çekilme e, belirttiğim gibi Kaufman hareketli ortalamasına kadar olacaktır. on üç yirmi birlere kadar.
Bunu takip etmek gerekiyor. Ama on üç yirmi birin altında kalmadığı müddetçe de yukarı yönlü tepkimelerini her daim bu on dört sıfır üç seviyelerine doğru yapıp o direnç alanını kırmak isteyecektir. Merkez Bankası'nın da döviz satış müdahalesi hala devam etmekte. Burada e, değişken bir durum söz konusu değil. Peki bu e, zirve takibi sonrasında on dört sıfır iki ve sıfır üç bölgesini yukarıya kırdığında nasıl bir fiyat hareketiyle karşılaşırız? Bu seviyeyi yukarıya kırdığında on beş lira sıfır üç kuruş seviyesi hedefi olacaktır dolar T L kurunun, ama bu direnç alanı hala geçilmedi. Ya direnç alanı geçildiğinde e, bir varlığa giriş yapılır ya da e, desteğe geldiğinde giriş yapılır. Bunu da yineleyeyim. Buradaki önemli olarak kısa vadeli takip ettiğimiz görüntüyü tekrar belirtmek istiyorum. Burada yükselen bir üçgen var. Mavi trendi yukarıya kırarsa belirttiğim gibi bu da on üç doksan seviyelerinde bir direnç olarak gözüküyor. Karşımıza burada çıkıyor. Bu bölgeleri kırarsa belirttiğim gibi yukarı yönlü hızlı olarak yeni bir hareket sergileyebilir. Ama e, piyasada bir baskı var. Merkez Bankası hala satış pozisyonunu koruyor. Katar'dan gelen haberler de piyasalarda değişik algılar oluşturuyor. Yeni gelen haber akışları da bakın Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu çıkıp ne dedi? E, biz Aralık ayında faiz indirme indirmeme olasılıkları arttı. Yani çok tutarsız açıklamalar var. Bu tutarsız piyasada da fiyatlar kararsızlığını ve belirsizliğini devam ettiriyor. Ama ana yön hala yukarı. Yani bu ortamda, bu finansal verilerde, Türkiye'deki bu enflasyonist ortamda T L'yi değerli kılabilmek için elinizdeki araçları da mantıklı, doğru zamanlarda da kullanamadığınız takdirde, ki bunun geçmişte de örneklerini gördük, hala da görüyoruz. Bunda da ısrarcı olduğunuz takdirde ne yazık ki T L, bizim sahip olduğumuz yerel para birimi değersizleşmeye devam ediyor ve edecek diye de vurguluyorum. Sadece kısa vadeli önemli teknik detayları aktarıyorum. Tekrar belirteyim. Burada on iki, on üç elli beşin altına sarkmalar olursa on üç yirmi bir günlükteki Kaufman ortalamasına kadar geri çekilmeler görebiliriz. on üç yirmi birin altında gün içinde saatlik bir kapanış mumu gördüğümüz zaman satışlar derinleşebilir. Şu an oraya uzağız ama derinleşebileceğini de önceden belirteyim. Yani buraya kadar bir gevşeme durumu eğer on üç elli beş desteği kırılırsa gerçekleşebilir. Burada ufak bir yükselen trend de var. Siyah trend görmüş olduğunuz üzere bu siyah trendin de alt desteği olarak on üç lira ve on iki doksan dokuz seviyesi de göze çarpıyor. Yani destekler yukarı çekiliyor. Destekler her daim alıcıyla karşılaşıyor şu anki piyasada. Merkez Bankası piyasaya döviz satsa dahi e, vatandaş veya yurt dışındaki piyasa oyuncuları bu düşüşü fırsat olarak değerlendiriyor ki her düşüş geri yukarı yönlü e, çevrilerek, geri yukarı yönlü dönüşünü sergileyerek zirve aşımına doğru zirveleri takip ediyor. Şu anda önemli bir direnç alanında, bu direnç alanı geçilmeden de yükseliş devam edecek diyemeyiz. Bunu tekrar belirteyim. Kısa ve öz bir şekilde haber akışlarını sizlere aktardım. Kripto yatırımcılarına özel bir bilgilendirmem var. Eğer grafik takiplerini, altcoin analizlerini, Bitcoin'in son durumunu öğrenmek istiyorsanız ve e, benim bol bol grafik paylaşımlarımdan faydalanmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında Telegram linkim var. Oraya dahil olmanızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar da herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.